Bu yıl on Haziran tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'ne bir E M P saldırısı olacağını tahmin ediyorum. Bu saldırı birçok şeyi etkileyecektir. Bence bu ikinci bir on bir Eylül olacak. Birçok film ve makale araştırmasının ürünü olan bu video yaptığım incelemeler sonucunda kendi yorumlarımla oluştu. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. altı Ocak'ta Trump için yürü gösterisi öncesinde başkent Washington D C'de gece saatlerinde Donald Trump'a destek için binlerce insan bir araya geldi. Sözde Trump yandaşları A B D Kongresi'ne basarak bin sekiz yüz on iki bin sekiz yüz on dört yılları arasında, yani iki yüz altı yıl önce son bulan Kongrenin İngiliz işgalinden beri saldırıya uğramamıştı. Amerika için bir diğer riskli gün ise yirmi Ocak tarihi. yirmi Ocak Joe Biden'ın yemin ederek görevine başlayacağı tarih. yirmi Ocak'ta da karışıklıklar olabilir. Ama asıl zaman bu değil. on Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'ne E M P saldırısı olacak. Aslında bu plan yıllar öncesinden kararlaştırılmış. Birçok filmde düşünce kuruluşunun raporunda E M P riskine dikkat çekiliyor. iki bin on dört yılında C F R yani Dış İlişkiler Konseyi'nin düzenlediği bir panelde Microsoft'un C E O'su Craig Mundie hangi risklerden endişeleniyorsun sorusuna bir E M P'ye ne dersiniz cevabını verdi. The Economist iki bin on yedide Amerika elektriğini kaybederse başlığı altında bu riske dikkat çekti. dört Nisan iki bin on sekizde Heritage Vakfı, E M P tehlikesi yenilikçi ve stratejik eylem gerektirir başlığıyla A B D için E M P tehdidinden bahsetti. yirmi altı Mart iki bin on dokuzda Trump, ulusal güvenliğin E M P saldırılarına karşı koordine edilmesi kararını almıştı. Eylül iki bin yirmide MITRE Corporation, elektromanyetik darbe tehlikeli ancak gözden kaçan tehdit başlığı altında A B D elektrik şebekesini haftalarca, aylarca ve hatta yıllarca tehlikeli bir şekilde durdurabilecek ulusal ve iç güvenliğe yönelik bir tehdit var dedi. Bu olayın nasıl gerçekleşeceğini iki bin on altı yapımı bir film olan Armageddon'un konusuna bakarak anlayabiliriz. Film, küresel bir elitist organizasyon ve Birleşmiş Milletler ile uyum içinde çalışan kendi hükümetinin A B D yaptığı kurgusal saldırıyı anlatıyor. Filmin yönetmeni Gary Heaven, filmdeki olayları çok gerçek bir tehdit olarak gördüğünü söyledi. Film, Gary Heaven'ın Central Texas çiftliğinde ve yakın kasabalarda çekildi ve oyuncu kadrosunun çoğu yerel olarak işe alındı.
Film on üç Mayıs iki bin on altıda gösterime girdi. Filmin başında Joe Biden'ı görüyoruz. E M P saldırısı olduğunda New York ve Los Angeles'ta elektriklerin gittiği gösteriliyor. İki şehrin arasında çok uzun mesafe olduğuna göre tüm Amerika'yı etkileyecek olabilir bu E M P saldırısı. E M P bombasının düştüğü yerlerde tüm elektronik cihazlar kullanılamaz hale gelirken başka bölgelerde sadece kesinti olacağı şeklinde düşünüyorum. Diğer E M P olayı olan filmlerde de olduğu gibi bu filmde de bir uçağın düştüğünü görüyoruz. Demek ki medyada bu manzarayı göreceğiz. Filmde eski tip askeri aracın çalıştığını gösteriyorlar. Demek ki saldırının yapıldığı bölgelerde yeni tip arabalar da dahil hiçbir elektronik cihaz çalışamaz hale gelecek. Olağan dışı ve kaos oluşturacak elektrik kesintisi, electromagnetic pulse, E M P, Türkçesi elektromanyetik darbe. Böyle bir darbenin kaynağı doğal bir olay veya insan yapımı olabilir ve kaynağa bağlı olarak yayılan elektrik veya manyetik alan iletilen bir elektrik akımı olarak oluşabilir. Birçok E M P senaryosu olsa da elektrik kesintisi için günümüz dünyasında üç olası durum var. E M P saldırısı ile E M P, güneş patlaması sonucu E M P ve nükleer bir patlama sonucu oluşan E M P. Hollywood filmlerine, kitaplara, çizgi filmlere, belgesellere konu olan bu konu tüm dünyayı etkileyebilecek ciddi bir durum olabilir. The Simpsons çizgi dizisi yirmi dördüncü sezon dokuzuncu bölümde E M P'nin nasıl bir şey olduğunu bize gösteriyor. Bölümde dizinin geçtiği yer Springfield'da elektrik kesintisi oluyor.
An E M P?
You know what that means?
Birisi bu E M P diyor.
Hand scissors.
Ow.
Ayrıca bu bölüm altmış sekiz yıl sonra ilk kez idam edilecek kadın olan Lisa Montgomery'de dikkat çekmiş. Sizce tesadüf mü? Lisa Montgomery'nin idamı gerçekleşti. The Simpsons bir idam konusu olacağına dikkat çekmişti. Bu bölüm otuz ikinci sezon dördüncü bölümle alakalı aslında. The Simpsons çizgi dizisinin otuz ikinci sezon dördüncü bölümünde çok ilginç şifreler var. Mahşerin dört tatlısını gösteriyorlar ve yirmi Ocak iki bin yirmi bir, yani Biden'ın başkanlık yemini edeceği tarihte. Biden başkan olduktan sonraki sürecin felaket süreci olduğunu gösteriyorlar resmen. İlk önce üç atlı var. Sırasıyla ellerinde tuttukları bayrakta hastalık, kıtlık, savaş yazıyor. Daha sonra en büyük atlı geliyor. Onda ise Tree House of Horror ve bölümün ismi yazıyor.
Bu sahneden sonra Amerika Birleşik Devletleri iç güvenliği simgesi üzerinde olan robotlar şehirde güvenliği sağlıyorlar. İç Güvenlik Bakanlığı üç Eylül iki bin yirmide sitesinde A B D İç Güvenlik Bakanlığı potansiyel E M P saldırısıyla mücadele ediyor başlıklı bir basın bülteni yayınladı. A B D İç Güvenlik Bakanlığı, Amerikan anavatanına karşı sürekli gelişen tehditlere karşı hazırlık yapmaya devam ediyor ve son zamanlarda elektrik şebekesine bozabilecek ve elektronik cihazlara potansiyel olarak zarar verebilecek bir elektromanyetik darbe saldırısıyla mücadele çabalarını vurguladığı yazıyordu yayınlanan yazıda. The Simpsons'ta bu bölümünde E M P saldırısı hakkında mesajlar veriyor. Hemen arkada güneş çizimi var. Üzerinde God bless this mess yazıyor. Tanrı bu pislikten korusun demek Türkçesi. Bazı bölümlerde varken bu tablo bazı bölümlerde olmuyor. yirmi dördüncü sezon dokuzuncu bölüm ve otuz ikinci sezon dördüncü bölümlerde de var. Bir güneş patlaması sonrası olacağı beklenirken bir başka güneş olayı zamanında E M P olayı olabilir mi? iki bin dokuz yapımı Kehanet filminde güneşte oluşan patlamalar sonucu dünyada yaşam yok oluyordu. Benzer olarak Dark dizisinde küresel bir felaketten nükleer santrallerde aynı anda yaşanan elektrik kesintilerinden bahsediliyor. Revolution dizisinde de büyük bir elektrik kesintisi sonrasında elektriksiz yaşayan insanları görüyoruz. Los Angeles'tan Kaçış filminde yılan Pliskin tüm dünyanın elektriğini kesiyor. iki bin on altı yapımı Armageddon filminde A B D'ye karşı E M P saldırısı yapılıyor. beşinci Dalga filminde de elektrik kesintileri oluyor. İlginç örneklerden bir başkası After Armageddon belgeseli. History'nin iki bin on yılında yayınladığı bu belgesel, küresel ölümcül bir salgın sonrasında elektrik kesintilerinden bahsediyor. Dünyanın Durduğu Gün adlı film on iki Aralık iki bin sekizde gösterime girdi. Bu filmde bir reklam panosunda korona yazması çok dikkat çekici geldi. Sonraki sahnede ise elektrik kesintisi oluyor. Bu filmlerin hepsinin ortak amacı her şey biz tasarlıyoruz demelerinden başka bir şey değil. Planlarını bize açıkça gösteriyorlar. Blade Runner iki bin kırk dokuz filminin dikkat çektiği bir başka tarih de başka bir şey mi olacak? on Haziran iki bin yirmi bir tarihini gösteren film. O tarihteki güneş tutulmasının olacağı güne dikkat çekmiş. Güneş tutulmalarının depremlerle olan bağlantısı günümüzde hala tartışılıyor. Ancak bu daha kötü bir olay olacak. E M P saldırısının on Haziran iki bin yirmi birde olacağını tahmin ettiğimi söylemiştim. Bu sonuca yapbozdaki tüm parçaları birleştirerek ulaştım. E M P riskini anlatan raporlar, filmler zaten bu olayın olacağı hakkında mesajlar verdi. The Simpsons'ta A B D iç güvenlik logosuyla kaos ortamının neden olabileceği şifresini verdi. Ayrıca The Simpsons güneşe dikkat çekti. iki bin yirmi birde güneş tutulmasının tarihi Blade Runner'ın verdiği tarihti. on Haziran iki bin yirmi bir.
Yönetmenin bu yıl gösterime girecek olan Dune Çöl Gezegeni filminin logosu güneş tutulması şeklinde yapılmış. Şaşırtıcı değil mi? on Haziran tarihinin bir diğer önemi ise Benjamin Franklin ile alakalı. on Haziran bin yedi yüz elli ikide Benjamin Franklin meşhur uçurtma deneyini yapmıştı. Benjamin Franklin'e A B D'nin kurucu babalarındandır denilebilir. yüz doların üzerinde resmi olan ama hiç A B D başkanı olmamış yayımcı, yazar, mucit, filozof, bilim insanı, siyasetçi ve diplomat olan Franklin, A B D için ve derin devlet için önemli bir kişidir. on Haziran bin yedi yüz elli ikide Benjamin Franklin bir fırtına sırasında uçurtma uçuruyor ve uçurtmaya şimşek çarptığında Leyden kavanozunda bir yük toplayarak yıldırımın elektriksel doğasını göstermesini sağlıyor. Franklin bin yedi yüz kırkların ortalarında elektrikle ilgilenmeye başladı. Bu konuda hala pek çok şey bilinmiyordu ve neredeyse on yılını elektrik deneyleri yaparak geçirdi. Batarya, kondüktör, bugün kullanılan bir dizi terimi icat etti. Binaları ve gemileri korumak için kullanılan paratoneri de icat etti. Yani elektrik için çok şey yapmıştır. The Economist iki bin yirmi bir takviminde A B D bayrağını ikiye bölen şimşek ile göstermişti. Legends of Chamberlain Heights çizgi dizisi Kobe Bryant'ın helikopter kazasını önceden bir bölümünde göstererek adından söz ettirmişti. End of Days bölümünde sızan bir seks kaseti küresel bir internetin kesintisine neden oluyor. Kıyamet temalı bu bölümde önce internet, daha sonra elektrikler gidiyor ve şehirde kaos meydana geliyor. Joe Biden'ın oğlunun internete sızan görüntüleri aslında bu diziyle benzerlik gösteriyor. The Division video oyununda New York'u etkileyen ölümcül bir salgın oluyor. Yayılan virüs de tüm şehir sisteminin çöküşüyle tüm devlet kuruluşları birer birer çökmüş. Açlık ve susuzluk baş göstermiş ve bununla beraber toplum içinden çıkılamaz bir kaosa doğru sürüklenmiş. The Division ikide ise yaşanan olayların devamında salgın sonrası ulusal çöküşe karşı ayakta kalması gereken şehir olan Washington D C'de düzeni sağlamak için şehrin çöküşünü önlemek için savaşıyorsun. The Division video oyununun sembolü güneş tutulmasına çok benziyor. Los Angeles'tan Kaçış filminde Kapitol yazısını gözler önüne seriyorlar. Filmin vermek istediği mesaj, Kapitol yani kongre baskınından sonra bu olay olacak. Filmin yönetmeni John Carpenter'ın New York'tan Kaçış isminde de bir filmi var. Armageddon filmi de New York ve Los Angeles'a dikkat çekmişti. Acaba E M P saldırısından Los Angeles ve New York nasıl etkilenecek? Armageddon filminde A B D haritasına üç nokta işaretlenmiş.
Armageddon filminde Biden'ı göstermeleri tesadüf değil. Bu olayın Biden zamanında olacağını anlatmak için yapılmış. Kehanet filminde dünyanın sonu olarak verilen tarih on on dokuz sıfır dokuz. Film aslında bize bu tarihi değil, şifreli bir şekilde başka bir tarihi fısıldıyor. Kehanetlerin yazılı olduğu kağıda tersten baktığımızda altı on sayılarını görebiliyoruz. Dikkat çekiliyor. Filmin afişinde O harfinin yerine güneş tutulması koymaları da bunu kanıtlar nitelikte. on bir Eylül şifreleri de yıllar öncesinden verilmişti. The Simpsons'ta E M P'nin olduğu bölümün yayınlanma tarihi altı Ocak iki bin on üç. altı Ocak'ta bu yıl kongre olayı da yaşandı. altı Ocak bir mesaj için seçildi. on Haziran tarihi için bilinçli olarak kullanılıyor. Tarih üstünde küçük bir oynama ile on Haziran'a dönüşüyor. Kehanet filminde on bir Eylül tarihinin yazılışına tersten bakınca on biri görmezsek on ve altı rakamları on Haziran'a işaret ediyor. Zaten on Haziran'ın ikinci bir on bir Eylül olacağını düşünüyorum. Nicolas Cage abimiz gibi dokuz on bir sıfır bir sayısını ard arda yazarsak tersten bakınca birçok altı on tarihi görebilirsiniz. dokuz on bir iki bin bir tarihini ard arda yazarsak tersten bakınca altı on yirmi bir tarihini bulabiliyoruz. on Haziran iki bin yirmi bir ters yazılarak bulunmuş bir on bir Eylül tarihidir. Bu tarih ayrıca üstadları Benjamin Franklin'in uçurtma deneyiyle aynı tarihe denk gelerek ayrı bir önem taşımaktadır onlar için. The Economist iki bin on yedi yılında Amerika elektriğini kaybederse başlığıyla bir yazı yayınlamıştı. E M P riskine değindi. Aynı yıl yayınladığı bir kapağında tutulmanın cazibesi yazıyordu. Sitesinde ise tutulma Amerika'nın elektrik şebekesinin değişen doğasını gösterecek diyerek şifreli bir şekilde güneş tutulması zamanında E M P saldırısının gerçekleşeceğini belirtti. Sıradaki felaketler kapağında güneş patlaması ile sanki kehanet filmine atıfta bulundu. iki bin yirmi bir kapağında ise karanlık arka fon ile gelecek karanlıktan haber verdi ve A B D bayrağını bölen şimşek ile elektrik kesintisinin bu yıl olacağını gösterdi. İçerdiği gizli mesajlarda ün kazanmış animasyon filmi iPad God ikide elektrik işareti ve A B D bayrağının ikiye bölünmesi ve sonrasında yıkılan ikiz kulelerle bunun ikinci bir on bir Eylül olacağını anlatıyor bizlere.